Selam. Bugün size Hız Yayınları'nın AYT Kimya ve AYT Matematik kitaplarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle şundan bahsetmek isterim ki eğer alacağınız ilk AYT kaynağıysa bu yayını tercih etmenizi pek önermiyorum. Çünkü kolay bir yayın değil. Yani eğer biraz temeliniz varsa bu temeli daha da güçlendirmek için alınacak bir kaynak bence. Çünkü soruları genelde ortadan da başlamıyor. Ortanın bir tık üstünden ve zoru andıran soruları var içinde. Şöyle bir özelliği de var. Ben sorularının aşırı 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 kaliteli buldum. Yani böyle üniversite sınavı sorularına çok benzer soruları var çözdüğüm kadarıyla. Ama mesela hani atıyorum fonksiyonlar konusu matematik için. İşte fonksiyonlar konusunun bir sürü alt başlığı var. İşte fonksiyonlarda grafikler, fonksiyonların bileşkesi, fonksiyonlarda 4 işlem tarzı alt başlıkları var. Bu test kitabında alt başlıkları tek bir başlık altında topluyor. Yani mesela normalde bu tarz AYT kitaplarında bir test fonksiyonlarda grafikler, bir test fonksiyonlarda 4 işlem olurken bunda sadece fonksiyonlar var. Yani aynı test içinde o konunun bütün alt başlıkları birleştirilmiş bir şekilde. Bu yüzden konuya tamamen hakim olmanız gerekiyor. Yani bu sınavdan önce alınması gereken bir kaynak bence son tekrar için. Dediğim gibi soruları çok kaliteli. Ve hani sorularını geçtik artık, ben şeyi çok hoşuma gitti. Dış kısmı. Yani normalde böyle hani kağıt, karton kapak oluyor ya. Yağmur yağıyor, bir şey oluyor. Çantanın içinde ıslanıyor. Ben çok kahve içtiğim için kahve döküyorum falan filan. Ki bu kitabın üstüne de kahve döktüm. Ama bu dış yüzeyi böyle kaygan olduğu için geçirmiyor su, sıvı şeyler. Yani şu sayfalarına gelmediği sürece bu zeminini aldı. Hiçbir şey, hiçbir sıkıntı olmuyor. Ve şu da benim çok hoşuma gitti. Ben bilmiyorum, bu tarz şeyler dış görünüşe çok önem veriyorum. Bakın. Böyle kaldığınız yeri ayırt edebilmeniz için falan. Bilmiyorum, ben çok beğendim ama dediğim gibi bence hani eğer temeliniz yoksa tercih edeceğiniz ilk kaynak olmamalı. Çünkü hem konuları tek bir başlık altında genel karma bir şekilde soru şey yapıyor. Hem de dediğim gibi ortada değil. Ortanın bir tık üstü ve zordan devam ediyor soruları.